Merhaba, Antalyalı Günler kanalına hoş geldiniz. Bugünkü çekimimiz şu deminki gösterdiğimiz bilya gibi sistem var. Bu devir daim pompasının bilyası.
Kasnak.
Kasnağıydı o. Orası dağılmış. Şimdi biraz sonra şeyi göreceksiniz siz. Söktürdük bunu. Bayağı bir şeyi var. Şu pompası, yani devir daim pompası artık bu. Bakın şu an çakılı vaziyette şey. O bilya ilk başta şeydi. Neydi o? Ee, semsertti. Dönmüyordu. Bak şu an dönüyor artık.
Şu an dönüyor.
Biraz sonra fotoğraflarda da göreceksiniz.
Şu da yeni parça.
İşte şu parça normalde.
Klimamızı düzgün kullanalım.
Onu takacak arkadaş. Önce buraya bir şeyi takıyor. Kasnağı taktı. Onun üstüne de o demek ki kırılan parçayı takacak. V kayışını söktük. Davlumbazı önce söktük. Direkt tek, tekeri söktük. Davlumbazını söktük. V kayışını çıkarttık. Şu gergi kolu var şurada hemen. Ustanın sol kolunda. Kasnağı takıyoruz. O-ring dediğimiz hani bu pul gibi bir şey var O-ringli. Onu takıyor şu an usta. Onunla uğraşıyor. Kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Biraz zor bir iş şu anki yapılan ama tabii yapılması gerekiyor.
Allah Allah. Işık tutuyor ya.
Başka bir aletle deneyecek onu herhalde. Aynen.
Aman abi şu dükkanda var ya bir tane terslik
Burayı da aletle
Zaten şu an
takıldı. Takıldı, takılacak yani.
Dur çek elini. Çek elini.
Girdi. Şimdi kırılan parçayı takacak onun üstüne, kasnağın üstüne. Ha, çakıyor.
bu tarafı kalk kimse.
Tabancayı ver bana. Hadi.
Parça oydu işte. Değişen parça. Tabi bilya da dağıldığı için bilyayı da tornacıya götürdük. Yeni baskı yaptılar, bilya baskısı.
Abi ben ışık tutarım ya, sen bırak.
Tutuyorum ben endere.
Şimdi bunu da şu
Ben tutarım.
Tamam.
üç vidayla sıkacak şuradakilerle.
Artık geldim hocam. Geldi. Ha? Hı hı. Şu var ya. Nerede o? Şu değişti. Bak şu an sıkıyor endereye. Şu var ya, şu gitmiş. Bir de demin bir parça vardı ya. O.
Telefonun gözümün önüne niye tutuyorsun? Ben nasıl görüyorum?
Ben mi?
Yok yok bana diyor.
Bu çakarım ha diyecek. <laughs>
Çek. Bırak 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 bırak.
Alsana mı?
La bırak. Bırak. Ver kayışını ver bana.
Ne sıkacağım?
Ver kayışını ver.
Şu V kayışı işte bu. Şimdi gergi kolunu basacak. V kayışı takılıyor şu an. Bu her şeye gidiyor bu. Devir daime, klimaya, hepsine. Şimdi gerdirecek onu. Bakın hop kapalı.
Kime? Ben Kaya'yı aradım. Ee, adam gelsin göndereceğim diyor. Arama.
Yani bunlar önemli. Bunları muhakkak yaptırmamız gerekiyor. Bu videodan sonra klimanın nasıl çalıştığını size tarif edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin.
Klimayı doğru kullanmazsan endeye gibi olur.
Hani herkesin yaptığı yanlışı burada tarif edeceğiz.
Çekil abi oradan. Arabayı bir çalıştır.
Çalışır vaziyette şu an.
Tamam istop et.
Davlumbaz takılıyor.
Ha, fazla.
Ya burayı bağladıysa bunu da bağla.
Ha, onu ayarlayacak abi ya.
Ha?
Ayarlayacak onu şimdi.
Açıktı o zaten.
Aha.
Nere, nereye girdiysen arabada tarlaya mı girdin bilmiyorum tamam. Ekim mi ektin arabada?
Olursa.
Yoksa zeytin bahçesine mi girdin?
Ha. Biliyorsun girdik ki. Davlumbaz bu.
Tutar mı?
Yok abi, gerek yok. Yerinde zaten.
Gaz basılacak mı?
Allah ustalarımızdan razı olsun. Yani artık çırak yetişmiyor. Bakın bu parçalar işte kırık olan parçalar. Bunları yeniledik. Bilya ile beraber. Şimdiden iyi günler.